Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tam yirmi üç günün sonunda artık hasret giderme zamanı geldi. Yeni videoyla karşınızdayım. Clash Royale videosuyla. Bugün sizlerle beraber yeni gelmiş olan bir etkinlik değil de hani etkinlik olan gelmiş olan sıra şu anda üç kat iksir turnuvası var. Daha hiç oynamadım ve son günündeyiz artık. Son yirmi saat yirmi saatin içerisindeyiz. Ben de şunu bir çekeyim dedim. Arkasından bir sonraki günde klasik deste mücadelesi varmış. Onun da videosunu gelir büyük bir ihtimalle, çok yüksek ihtimalle. Onun da videosunu çekeceğiz. E, yirmi üç gün oldu dediğim gibi video çekmeyeli. Ben de özlemişim video çekmeyi. Güzel bir bölüm olur inşallah ve görüyorsunuz üç yüz altmış bin altınımız, işte sekiz yüz yirmi elmasımız. Yani bir önceki sezon bunlara kullanacağım demiştim ama bu sezon bitmesine artık neredeyse, neredeyse bir hafta kaldı. Yeni sezonda o zaman kullanmış olacağız. Bugünkü destemiz bu. Ee, daha önce gösterdim mi bilmiyorum ama e, normalde daha önce çok birkaç sezon önceden gelen e, bir desteydi karşıma. Bugün bu desteyle oynamak istiyorum. E, şöyle bir iki maç deneyelim, olmazsa değiştiririz gerekirse destemizi. E, nasılsınız, iyi misiniz? E, ben gayet iyiyim. E, fazlasıyla dinlendim. Artık güzel bir şekilde oyun oynamanın zamanı geldi bence. Şöyle fazla beklemeyelim çünkü üç iksir modundayız biliyorsunuz. Ee, sürekli üç kat iksir oynayacağız. Bakalım şöyle şunu şuraya koyduk. Şunu şöyle koyduk. Sen şöyle gel. Seni şöyle koyduk. Tamam, güzel. Bu golemci bu arada arkadaşlar. Umarım bize fazla sıkıntı çıkarmaz. Evet, golem kuleye vardı maalesef ki kuleye onu durduramadık. Bu arada şey de sattı ya. Aa, haydut attık. Ben yarasa atacaktım oraya arkadaşlar. Devam. Ölme. Abi ikisini de çok güzel tomruk attı ya. Devam. Spam. Tamam. Bir tane daha vuruş çekçi güzel. Şuraya şunu attık mı? Golem çekebilir miyiz oraya? Yok, bir tanesini çekemedik. Bu arada oraya aldık ama buraya da bayağı bir hasar yedik. Ki yemeğe de devam ediyoruz.
Bu çok iyi oldu bizim için. Bu çok iyi oldu. Oraya her şeyi yığması çok iyi. Çok iyi. Oo! Ho, ho, rahatlama çalışıyor arkadaşlar. Okuyor olmadığı için çok büyük sıkıntı çıkıyor şu an orada ve inanılmaz bir baskı kurduk oraya. Yardırdık gidiyoruz şu anda. Spamladı gidiyoruz. Bu arada ben arada susmuş olabilirim, kusura bakmayın. Devam ediyoruz. Durmak yok, arkadaki fişekçiler çalışacak. Çalışacak arkadaşım arkadaki fişekçiler. Devam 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 devam. Durmak yok, durmak yok. Spam spam spam. Çok güzel darladık adamı. Çok az bir can kaldı bu arada. Ah fişekçi ve üç taş geliyor mu, geldi. Çok güzel. Easy win. Easy win değildi bu arada. Güzel bir geri dönüş yaptık diyebiliriz. Evet, güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Buradan da tek seferlik ödülümüzü aldık. Bol şansımız dedik. Ve devam ediyoruz. Nikolas geldi. Recep İvedik'i izleyenleriniz varsa Recep İvedik'i son bölümünü. Nikolay vardı orada. Nikolay sana koymak ne kadar kolay diye gülüyordu orada. Hemen devam ediyoruz. Şuradan büyücüyü atmış. Lan yarası da silke. Şunu da attılar o zaman. Çarpmamız elimizde. Çok güzel. Ah be, ölmedi ya. Hocam orada bombacı ölmedi ya. Hadi yarasa, hadi yarasa, hadi yarasa, hadi yarasa fişekçi. Sıkıntı yok. Güzel. Şöyle arkaya atsak. Şunu şuradan şöyle atsak. Çok güzel. Çok temiz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Keşke oraya atak yapmasaydım. Sıkıntı yok. Şunu da ben bir elden çıkarayım da. Bir dakika hocam, bir dakika. Evet. Koç başını alırsak oradan güzel. Şuraya alalım ya. Çünkü çarpmamız var, bize sıkıntı yaratmasın sonra. Fişekçilere ok çok sıkıntı ediyor. Adamların şu ana kadar okları gelmediği için bizim için güzel oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika hocam. Bir tane daha vur. Güzel. Sonra da şunu alalım. Şuradan şöyle yaptık mı tamamdır. Şu anda güzel yakaladık bu arada. Şu anda çok temiz yakaladık. Patlayın. Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel. Tamam. Yuvarlayın gitsin üç taşa. Baba bıraktı zaten galiba. Eyvallah hocam. Evet, ikide iki geliyor mu? Ve ikide iki geliyor. Çok güzel oldu. Bu arada çöp kartlarımız olmasa yani ucuz şöyle goblin olsun, çok sıkıntıya düşer kartlar. Ee, onlar maçı kurtarabiliyor belli bir yerden sonra. on elmasımızı aldık ve üçüncü maç için şu anda oyuna girdik. Güzel bir şeyle ilerliyoruz. Bu arada o çarpma tek yemiyordu. Çok büyük bir şey yaptık. Ama vurmadılar. Güzel. Rakip de bizim tarzımızda bir destesi var. Valkür çok büyük sıkıntı ama bizim de megamızın olması aslında çok, ah be keşke onu atsamışız. Prenses çok büyük sıkıntı yaratacak orada arkadaşlar. Çok güzel. Valkür bize çok sıkıntı yaratacak. Şuradan şöyle bir yatağa kalksak. At. Çok güzel. Sen atıyorsun, ben de atarım. Değil mi? Sen o atabiliyorsa biz de atarız bence. Ben şöyle bir çarpma atayım da. Tamam. Prenses çok büyük sıkıntı çıkartıyor bize arkadaşlar. Şuraya bir mega atayım da. Şöyle hatta şöyle yaptık mı? Şuraya da şunu attık mı? Şuraya da çarpmaya attık mı? Çok güzel patladı. Bu arada ana kuleyi ne uyandırdı bizi? Ben onu göremedim ama olsun. Çok güzel, o kuleyi aldık mı hocam? Aldık, tamam. Sıra bu kulede. Adam saldı bu arada galiba. Evet, adam saldı. Teşekkür ettik ve öpücüğümüzü gönderdik. Hatta şu emojimizi gönderdik çünkü burada köstebek kartı çok büyük önem kazandırdı ve üçte üç geliyor. Aa, çok iyi gidiyoruz ya. Deste bu arada akıyor arkadaşlar. Bu arada maç sonunda da rakiplerimize bakabiliriz. Devam ediyoruz.
beş maç bu arada, her bölümde beş maç yapmaya çalışacağım hemen hemen. Ee, bu arada e, rakibimiz bu sezonki kule görünümünü almış, yeni kule görünümü. Şöyle bir atak attığımızda Valkyrie'nin çok güzel arkada olması çok işimize yaradı. Çarpmamız elimizde. Hızlı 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 yetişirse kule, adamsın Valkyrie, çok güzel. Biraz iksiri beklettik ama sıkıntı yok. Mezarlıksa bize sıkıntı çıkartacak. Şunu mecbur bırakacağım buraya. Ah, kaza kule vuruyordu bu arada. Tamam. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bayağı fişekçimiz var herhalde. Fişekçiler çok büyük sıkıntı yaratıyor adamlara. Sağ ol solu gidiyoruz bu arada. Sağ ol solu gidiyoruz bu arada. İki fişekçi orada var ya. Fişek gibi çalışır. İksir belli etmeyelim. Seni şuraya attık. Seni şuradan attık. Öfke basacak. Çok güzel. Biraz vursun, hiç problem yok. Seni şuradan attık. Sen şuradan silah şöyle git. Şuradan şunları spamladık mı? Elimize çarpmamız gelmesi lazım. Elimize çarpmamızın gelmesi lazım. Hiç sıkıntı yok. Seni şuraya attık. Çok güzel, o kuleyi aldık. Tamam. Rakibin kuleyi alması an meselesi bu arada. Şuraya şunu savunacağım. Şuraya şunu attık mı? O bu arada devi unuttuk biz. Çok güzel, deveyi hiç vurdurmadık. Bir yandan da köstebek atmayı unutmayın. Sağ taraftan Haydut'la gidiyoruz. Elimize çarpmamızın gelmesi lazım. Her an iskelet ordusu gelebilir. Evet, iskelet ordusu geliyor mu? Gelmedi ama o kuleyi de almayı başardık. Evet. Bundan sonra spamlayabiliriz artık. İki kule de bizimdir hocam. Ve muhteşem bir üç taş daha gidiyor. üç maç, üç taç, üç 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 diye gidiyoruz arkadaşlar. Sekmedi şu ana kadar galiba, değil mi? Bütün maçları üç taş aldık. Sanki ilk maçta bir hatırlamay- hatırlayamadım ilk maç ama kaç tane olmuş? dokuz. Sanımız var mı? Yoktur galiba. Devam edelim. Son maçımız olmayabilir. Çünkü daha on iki dakika oldu. Her maç üç dakikadan gidiyor şu anlık ortalama. Ee, hızlı gidiyor. Belki altıncı maça gidebilir ama belli olmaz. Şöyle hocam şarjlanırsak o bir tane vuracak mecbur, yapacak bir şeyimiz yok.
Cellat Kasırga Valkür geldi. Bu bizim için çok büyük sıkıntı. Kasırga bizi sıkıntıya sokabilir ki sokacak da zaten. Ama elimizde güzel. Oraya yığılması güzel. Çünkü fişekçi şeyim var, e, Mega Şövalye'min olması beni çok çok rahatlatıyor bu arada. Yani adamın da bir yandan bizi savunması gerekecek. Sadece atak yapmaya kalkıyor şu anlık. Çok temiz bir hasar çıkarmışız oraya bu arada. Ben hiç farkında değilim. Buradan da vuramadık ama sıkıntı yok. Bu arada oraya bayağı bir hasar vermişiz. Yani o şekilde olmaz hocam. Yani senin işin yaş bu arada. Bu arada yakalarsa yakalar. Yani ona hiçbir şey diyemem ben. Sadece o atak için yaş dedim işi. Tamam baba. Akıyoruz. Sıkıntı yok. Hiç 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 sıkıntı yok. Bir tane vuracak oraya ama ikinciyi vurmadı. Çok güzel. Şimdi şunu şu şekilde atsak. Şuradan şunu atsak. Şuradan şunu atsak. Çok temiz bir hasar çıkardık. Mega şövalyeyi bekleteceğim. Gerekirse gelsin. Acele etmeyeceğim. Bir tane at vuramadı. Çok güzel oldu bizim için. O fişekçi orada ölmedi var ya, adamın dibisi fişekçi. Adam fişekçi çaresiz kaldı ama kasırgası var aslında. Bu adamın bizi paramparçık etmesi lazım arkadaşlar. Ama akıyoruz. Akıyoruz bugün. Of. Burada sıra şöyle al. Hadi bir tane daha vur, bir tane daha, bir tane daha. Adam. Adam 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 adam. Teşekkür ediyoruz. Bravo dedi rakip bize yani. O durumdayız şu anda. Vurdurmadan tutabilir miyiz o biniciyi? Çok güzel. Bu arada bir üç taş daha gelir mi be? Bir üç taş daha gelir mi? Ne dersiniz? Sıkıntı yok. Kanka sen şu kuleyi almadın ki, nereye gidiyorsun ya? Ya sen o kuleyi almamışsın. Nereye gidiyorsun ki? Sal bari üç taşı bana be. Teşekkür ederim işte. İyi oyundu. Salsana üç taşı. Sal işte sal. Tertemiz bir maçta çıkardık arkadaşlar. üç taça ramak kaldı. bin yüz can kaldı. Çok temiz bir şekilde hem savunuyoruz hem hatamızı yapıyoruz. İşte o yarası olsun ufak tefek. Onlar gerçekten çok büyük önem sarf ediyor bu oyunda da. Ee, beşte beş yaptık. Gerçekten güzel bir bölüm oldu. Ben bu bölümü burada sonlandıracağım. altıda altı yapmayalım. Nazarlık olmayalım. Evet, destemiz bu şekilde, gerçekten size tavsiye ederim. Yani gördünüz zaten beş maçın beşinde kazandık. Hemen şöyle hızlı bir şekilde rakiplerimize bakalım. Çok uzatmadan. beş bin altı yüz rekoru da altı bin yüzdenmiş. Bizden yüksek bir rakip. altı bin yirmi ikide şu anda rekoru altı bin iki yüz altmış.
Hemen üçüncü rakibimize gelelim. Bu iyi gibi gözüküyordu ama değilmiş maalesef ki bu beş bin dört yüzden. Evet, şu Nicolas'a Nikola'ya bakalım. Nikola'yı e, koymak ne kolay oldu gerçekten. üç taç üç taç da gitmişiz gerçekten. Bu arada bir de şurada sonraki mister Tingo çıkmış. Şöyle baktığımızda aynen bunlar başka maç. bir, iki, üç, dört, beş maç yaptık. beş maçta toplam on dört taç aldık ve sadece bir taç verdik rakiplerimize. Gerçekten inanılmaz bir bölümdü. Uzun bir aradan sonra benim de e, hasretim giderdi arkadaşlar. Ben de bayağıdır oynamıyorum bu arada, görebilirsiniz. E, size gösterebilirim ben buradan. En son on dört gün önce maç yapmışım Clash Royale'de ki o da etkinlik maçı. Gerçekten en son kupa ne zaman kastım diye baktığımda geçen sezon değil de bu sezon yine on dört gün önce kupa maçına girmişim gerçekten. Bir sonraki bölüm değil ya ondan sonraki bölüm kupa kasma savaşı olabilir. Kupa savaşı olabilir. Belki kupayı biraz yükseltebilirim. O zaman beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Her gün Clash Royale videoları sizleri bekliyor olacak. Görüşmek üzere.